Doktorla konuştum. Ameliyat başarılı geçmiş. Kan değerleri de gittikçe normale dönecek. Bence artık Dora için hastalığı yendi diyebiliriz.
Senin sayende. Çok teşekkür ederim. Sen olmasan Dora belki hastalığı atlatamayacaktı.
Bir süre daha burada kalacaksınız. Dora'nın müşahede altında kalması lazım. Sonrasına bakarız. Ben şimdi gidiyorum. Sonra yine uğrarım. Bir şeye ihtiyacın olursa kapıda iki tane görevli polis memuru var. Ya onlarla konuş ya bana ulaş.
Allah senden razı olsun.
Hadi Ömer. Benim test sonuçlarım çıktı. İçeridekilere dikkat edin. Sizden habersiz bu katta kuş uçmayacak, anlaşıldı mı?
Emredersiniz komiserim.
İstihbarattan gelen olursa da mutlaka bilgilendirin. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Hadi Mustafa.
İyi mesailer. Uyanık olun.
Baş üstüne komiserim.
Efendim Yusuf Bey.
Komiser hanım merhaba. Bizde işi biten bir arkadaş var. Haptor'un adamı. Emniyete devredilecek. İlgilenirseniz doğrudan size teslim edelim.
Tamam, olur tabii. Ne zaman alabiliriz?
Hemen. Konuştum komiser Canan'la. Efraim'i de oradan ona devredeceğiz. Bekliyor.
Nasıldı, hevesli miydi?
Heyecanlandı tabii Haptor'un adamı deyince. Komiser işini seviyor. Sağlam kız.
Yusuf Türkoğlu. Siz çıkın bu Efraim şerefsizini emniyete götürün.
Tamam abi.
Kahve?
Yok.
Ha. Yıldırım abi. Bu söylediğin ikinci kaptanın yerini buldum. Limana giriş yaptıktan sonra Sultanahmet tarafına otele yerleşmiş. Adı Nedim. Nedim Çinili.
Cem, Ezgi. Siz gidin bu Nedim, neydi soyadı?
Çinili.
Çinili'yi alın gelin. Roket için bu adam bize lazım.
Tamamdır hadi.
Geldim.
Nedim Çinili.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gel bakalım küçük balık. Evet, siparişiniz adrese teslim. Yalnız biraz hasar kaydı var.
Ömer, dur bakalım kimmiş. Tanışalım arkadaşla. Efraim Zilal ha?
Ta kendisi.
Vallahi bu kadar iddialı bir isim beklemiyordum. Hoş geldin.
Sen
Bu kadın kim?
Boş ver. Bilme sen.
Çıkarın beni buradan! Çıkarın beni! Kimsiniz siz? Niye kaçırdınız beni?
Doktor ha? Polis misin sen?
Sana ne lan? Neysem neyim? Ömer götür şu dangala. Kaybol. Yürü.
Gel bakalım Efraim, gel.
Teşekkür ederiz.
Asıl biz teşekkür ederiz komiserim. Gerisi sizde.
Sana bir hediyem var.
Ne?
Sana bir hediyem var.
Ne bu?
Somon sandviç.
Sebep?
Ya dedin ya işte bana. Norveç emniyetinden.
Komik misin sen?
E değil mi komik? Bence fena değil.
Emin olamadım. Umarım bu gerçek Ali'nin değil de stadyumdaki güvenlik görevlisi Ali'nin espri anlayışıdır. Yoksa çok işimiz var. Çok zaman lazım.
Zamanımız var gibi.
Var var. Ben şu Efraim'in boyunun ölçüsünü alayım. Haberleşiriz.
Kolay gelsin.
Bana bak. Avukatımı istiyorum ben. Lan bana böyle davranamazsınız. Bırak lan beni.
Lan geç şuraya. Lan! Lan! Dağ cücesi. Seni burada gebertir gömerim, kimsenin haberi olmaz. Geç içeri! Geç!
Avukatımı getireceksiniz. TC kanunlarına göre avukat hakkım var. Dağ başı mı lan burası?
Ömer ne oldu ya? Misafirimizi rahat ettiremedik mi? Rahatın yerinde değil mi? Ha gel. Ne oldu?
Oh!
Ulan şerefsiz. İndiğin dağda yasa mı vardı lan? Ha? Yasa mı vardı? Gelmiş bana burada yasa diyorsun.
Tek kelime etmem. Benden hiçbir şey öğrenemezsiniz.
Anladın? Avukatım gelmeden konuşmam. <laughs> 100 yıl hukuk bürosu. Adımı verin, avukatımı yollasınlar, anladın?
Duydun mu Ömer? Biriniz şaşırtın be. Hepiniz aynısınız. Türkiye'yi yıkmak için elinizden geleni yaparsınız. Başınız sıkışınca da Türkiye'nin yasasına sığınırsınız. Ara Ömer.
100 yıl hukuk.
Kes!
İyi istirahatler.
Efendim?
Seninki avukat istedi. Haber uçuracak belli.
Bayılıyorum ya. Yaşadığı dağda avukat mı varmış? Buraya gelince kanun diyorlar.
Hukuk bürosunun ismini verdi. Yüzyıl Hukuk Bürosu.
İyi tamam, ayarlarız oradan bir tane, mutlu olsun.
Anlaştık.
Görüşürüz.
Ne olur bir şey yapmayın bana.
Sus, fazla konuşma, kalk. Oğlum kalk.
Ne olursunuz bir şey yapmayın bana.
Acemi al şunu.
Hadi.
Aldık abi. Hadi.
Tamam, hızlıca buraya getir.
Dışarısı temiz görünüyor.
Bunu daha net görebiliyor muyuz?
Mobese'den alıyorum görüntüleri. Biraz daha netleştireceğim şimdi.
Saçma sapan bir şey yapayım deme. Cem siper al çabuk, adamı da al.
Gir içeri yat, yat.
Hadi hadi. Hadi.
Adam yaşıyor mu?
Yaşıyor abi ama şimdilik.